Arkadaşlar merhaba. Yine yeni bir ayın başındayız. Aralık ve Kasım ayının karşılaştırmasını yapacağız. Aralık ayı BES portföy özetimizi paylaşacağız bu videoda. Bu ay hisse fonları iyi gitti. Oradan iyi kazandık. Biraz öyle düşünüyorum. Ve tabii bir değişiklik var. BES'te devlet katkısı %20'ye düşürüldü bugün itibariyle. Bunun olumsuz yanları olacaktır. BES'ten çıkışlar olacaktır. Ben ana portföyümü, ana BES hesabımı kapatmayı düşünmüyorum. Zaten henüz bir yıllık hesap, ertelenmiş giriş aidatı da bulunduğu için kapatmayı düşünmüyorum ama bulunmasaydı da kapatmazdım. Güzel bir birikim yöntemi olduğunu ben düşünüyorum. Şimdi başlayalım. Şöyle biraz yakınlaştırmak istiyorum. Geçen ay benim ödediğim toplam tutar 101.836 lirayken bu ay 2000 daha ekleyerek 103.836 liraya yükselttim katkı payımı. Geçen ay benim seçtiğim fonlardan şurada gördüğünüz gibi 21.076 liralık bir getirimiz varmış. Bu ay bu getiri 31.202 lira, 10.000 lira bir artış var. Yani fon getirilerinde %50'lik bir aylık artıştan söz edebiliriz burada. Bu da bence enflasyonun %1'in altında olduğu bir ayda çok iyi bir getiri, hatta mükemmel bir getiri diyebilirim. Toplamda kendi katkı payım ve fonlarım 122.912 lirayken bu ay kendi yatırdıklarım ve fon getirilerim 135.000 lira. Devlet katkısına geldiğimizde geçen ay yatırıma yönlendirilmiş devlet katkısı 29.650 lirayken bu ay yatırıma yönlendirilmiş devlet katkısı 30.250 liraya çıkmış ve bu devlet katkısının da getirileri var biliyorsunuz. Biz devlet katkısı fonlarına müdahale edemiyoruz. Geçen ay devlet katkısı fonunun getirisi 5.377 lirayken bu ay devlet katkısının getirisi yine içinde hisse senedi biraz fazla bulunan devlet katkısı fonlarında bu şekilde güzel bir getiri görüyoruz. 8.073 liraya çıkmış gördüğünüz gibi. Burada da %50'lik bir artıştan söz edebiliriz. Toplamda 157.940 liradan portföyüm 173.363 liraya yükselmiş. Buradan 2.000 lirayı çıkarırsak yeni ödediğim katkı payını 171.363 lira. Burada da bir 13-14 bin liralık bir toplamda artış var. Bu da %10 civarına, %9, %10 civarına gelir. Tüm portföyden bahsedersin. Bu şekilde bu ay oldukça memnunum getirilerden. Bakalım peki bu getiriler nereden gelmiş? Tabii ki QNB'nin devlet katkısı fonundan, CHD'den gelen bir miktar var ve şu fonlardan gelen miktar. Öncelikle son bir aya bakacağız arkadaşlar. Şöyle HES hisse senedi fonu Aksa Hayat'ın bir aylık getirisine biz odaklanacağız burada. Bir aylık getirisi 6.87, gayet iyi bir getiri bence. Enflasyonu da 6'ya katlamış Aralık ayı içerisinde. Ben iyi buldum. Bu sefer hisse senedi fonları 100 güldürdü diyebiliriz. Fon getirileri nasıl %50 arttı o zaman? İşte bileşik getirinin etkisi de burada ortaya çıkıyor arkadaşlar. Şöyle düşünebilirsiniz. 100 lira koydunuz. Her gün %2 arttığını düşünün. 102 lira. Bir dahaki gün 102 liranın üzerine %2 artar. Daha sonraki gün işte 104 liranın üzerine %2 artar gibi düşünebilirsiniz birleşik getiriyi. HES'te ağırlığım %70. Onu da söylemeden geçmeyeyim. Diğer fonumuz nhn. Bu da son bir ayda %5.08, %5,08 getirmiş. Gayet iyi bir getiri bu da. Burada Nasdaq hisseleri ve altın karışık bir emeklilik fonu, bu da gayet iyi bir getirisi olmuş. Burada NHN'de ağırlığım %15, NHN diye tekrarlayalım. KCM fonu, kıymetli madenler fonu bu arkadaşlar. Burada da son bir aylık getirimiz %19, oldukça iyi bir getiri. KCM fonu hem gümüş hem de altını %45'er oranında barındıran bir emeklilik fonu. Hem gümüşün hem altının getirisinden faydalanabiliyor yani tek fonda. O yüzden güzel. Getirisi de gördüğünüz gibi gümüş daha çok gittiği için bayağı bir iyi gitmiş. %19.61 bu ay getirilerimden oldukça memnun olduğumu rahatlıkla söyleyebilirim. BES'i de herkese tavsiye ederim. Devlet katkısının %20'ye düşmesine rağmen ben BES'i tavsiye ederim. Bu arada açıklamada yer vereceğim fon danışmanlığı alarak BES hesabı açabilirsiniz. Linki oradan doldurun, formu doldurun ve istediğiniz soruyu sizi arayan kişilere sorabilirsiniz bireysel emeklilik hakkında. Ayrıca bireysel emeklilik Telegram grubumuz var ve her gün faizli BES fonlarını, faizsiz BES fonlarını ve günün en çok kazandıran BES fonlarını paylaştığım Twitter hesabıma da herkesi beklerim. Bütün linkler açıklamada arkadaşlar. Bu ay dediğim gibi oldukça memnun kaldım. Umarım bir sonraki ayda yine aynı şekilde bir fon getirisiyle karşılaşırız. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.
Diğer videolara göz atmak için ekranda yer alan küçük resimlere tıklayabilirsiniz. Videomuzu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı, videomuza yorum yazmayı ve yeni videolarımızdan haberdar olmak için kanalımıza abone olmayı unutmayın. Başka bir videoda görüşmek üzere. Esen kalın.